Sanıyorum yok. Ayşegül Hanım'ı şuradan merdivenlerden uğurluyoruz. Alkışlarla efendim. Yürüyüşü isteyelim sizlerden. Kıymetli misafirlerimiz de görsün. Minişi. Diyoruz efendim. Evet, o güzel alkışlarınız hep olacak efendim. Alkışlarımızı can dostlarımıza esirgemiyoruz. Katılımcılarımıza ve can dostlarımıza toplu bir fotoğraf çekimi için Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nu da alkışlarınızla
Biz kendimizi hayvan dostu belediye olarak tarif ediyoruz. İddialıyız, hiç mütevazi olmayacağız. Trakya'nın en çok hayvan dostu belediyesi olduğunu da açık ara söylemek istiyorum. Bunu sözle değil işle de gösteriyoruz. Sadece böyle mikrofonun karşısına geçip laf olsun diye de söylemiyoruz.